Sana Cloud'da saklama programı nasıl güvenebiliyorum? Güveniyorum. Bu kadar. Ya elinde sonunda abi o biraz şeyle alakalı. Güvenip güvenmemek bana ne kadar artı rahatlık verecek. Artı rahatlık verdiği sürece I'm okay with it. Birkaç yıl LastPass hacklenme olayı olmuştu. LastPass hacklenmedi. O farklı bir şeydi. Dümdüz LastPass hacklenmedi. Ama evet, o tür şeyler oldu. Şey olmuştu. Yeni pushladıkları bir tane production server'a bir şey falan olmuştu. Local database'te saklama password'ları. Ama işte ben her yerden ulaşabilmek istiyorum açıkçası. O yüzden.